Bak hele bak bak. Bunun neyini yapamıyorsunuz?
Exciting boy, come find me.
Bak bu kızların genel bir sorunu diye biliyorum. Böyle bu gözlerinin burasına bir şey söylüyor. Rümel mi? Ruj mu? Neydi lan bu? Allık. La yok. Bunu süremiyorlar kızlar güzel. Kızlar da bu konuda yok. Biri kaşık koyar, biri çatal koyar, biri bıçağın ucuyla buradan çizmeye başlar. Yemin ederim sırf merakımdan. <laughs> Sırf merakımdan yapacağım. Ya ben gibi Konyalı kardeşinizi düşürdüğünüz hallere bakın ya. Allah'ım inşallah ana babam izlemez bu videoyu, Allah'ım ne olur. Ben bu videoyu çekersem babam bundan sonra beni kızım diye sever. Evet, Enes Subaşı'yla Makyaj kanalına hoş geldiniz. Aynı öyle değil mi ya şu an ortam? Bunu böyle tam buramıza dur bakın şöyle. Bu kadar kesiyoruz. Nasıl yapıştırdı lan? Aa, aa, aa. Kirpiklerim ne kadar güzel değil mi? Bak bak. Allah'ım düştüğüm hallere bak ya. Ya Rabbi. Şu an içeriye babam girse ne diyecek? Allah'ım. Ay kirpiğim bir... Ananı s- kirpiğim elime geldi sandım. Bu ee, şey değil bu, biliyorum. Kirpiğe sürülen bu ama yok, evde yok. Ne yapayım? Ömür boyu böyle gezecek değilim zaten. Parmağımıza geçirdik. Ben de onun gibi yapacağım. Buraya sürüyoruz, tamam mı? Arkadaşlarımla pavyona gidiyoruz makyajı. Veya şey, ben yoldan çıktım kötü yollara düştüm anne makyajı. La acık orada dur bari. Bura bence iyi şu an. <laughs> Ama belli etmek istemiyorum. <laughs> Açık da kirpiklerime süreyim lan. Merak ettim nasıl olacak. Bunun adeti şey değil mi? Harikayım. Taş gibiyim taş. La ben bunu suratımdan nasıl çıkaracağım? Ananı avradını vallahi güzel yapmışım. Yemin ederim o. Ya yemin etmem belki. La nasıl duruyorum tipe bak. <laughs> Ay birazdan müşteri. <laughs> İnşallah baba biz. Lan ne oldu bana? Aa, bir makyaj insanı bu kadar mı değil? <laughs> Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bak ben kıçı kırık bir tane böyle gözümün burasına böyle şundan sürdüğüm halde bu kadar güzel olduysam kız olsaydım hepinizi tek elerdim. Buradan bütün makyajcılara haber salın. Hepsinin ekmeğine taş koyacağım. Şuna bak, ceylan gözü, gözleri ceylan, dudakları kiraz maşallah. <laughs> Allah düştüğüm hallere bak. Lan çıkmıyor bu. Ananı avradını, gözüm yandı. Lan gözüm yandı, gözüm gözüm. Allah'ım çarpılıyor herhalde şu an. Allah'ım cinsiyet değiştirdim sandın ama vallahi billahi makyaj yaptım. Sadece çıkamıyor vallahi. Babam beni böyle görse öldürür. Oh. Bir daha makyaj yaparsam Allah belamı versin.